Herkese merhaba değerli dostlar. Ben Ahmet Güven. Gözde girişimle ilgili kısa bir teknik analiz çalışması yapacağız. Şirketin hatırlarsanız geçtiğimiz hafta çok güzel bir bilanço analizi gerçekleştirmiştik. Şirketin bütün detaylı analizi var orada. Bunu izlemediyseniz mutlaka izleyin ki Gözde şirketinin ne iş yaptığını, ortaklarının kimler olduğunu ve geçtiğimiz hafta bu gerçekleşen işlemler nezdinde ortak satışı gelmişti hatırlarsanız. Bu ortak satışında 23 milyon lotun aşağı yukarı büyük bir kısmı TEB tarafından karşılandı ama sonrasında bunlar farklı bir kuruma devredildi, virmanlandı. Onları falan göstereceğim size. Yani bu satış gerçekleşmiş ama piyasada yedirilerek yapılmış bir şey değil. Nitelikli bir yatırımcıya hisseler devredilmiş piyasada, öyle görünüyor. Şimdi Gözde şirketi geçtiğimiz hafta yaptığımız analize de belirttiğim gibi öz kaynaklarında gördüğünüz gibi bir önceki çeyreğe nazaran, yani 2020'nin 3. çeyreğinde gelen öz kaynaklar 2 milyar seviyesindeydi ve son 3. 4. çeyrekte gelen veriyle beraber gördüğünüz gibi şirketin öz kaynakları 4 milyar seviyesine kadar çıkmış durumda. Bu ne demek? Hani biz şirketin defter değerini, piyasa değeri böyle defter değerini hesaplıyorduk ya, ona göre hissenin ucuz mu pahalı mı olduğunu belirlemeye çalıştığımız bir nüans vardı. Onu nasıl hesaplıyorduk? Şirketin ödenmiş sermayesi gördüğünüz gibi sermaye arttırmadığı sürece her sene aynı. Şurada her diğer çeyreklerde de aynı. Şimdi 385 milyonu şu anki öz kaynaklarına bölüyoruz. Çıkan değeri hisse fiyatıyla çarpıyoruz. Bu bize bir tane değer veriyor. Yani eğer 1 ve üzerinde ise şirket ederinin ve ederinin üzerinde işlem görüyor diyoruz. Ama 1 seviyesinin çıkan sonuç 1 seviyesinin altındaysa hisse ucuz diyoruz. Ama her şirketin buna özgü bir fiyat belirleme şekli var. Ama genel itibariyle şirketin sadece bu verisine bakarak şirketin ucuz mu pahalı mı olduğunu değerlendirmiyoruz. Bakarsanız bankacılık hisseleri belki 7-8 yıldır bu bir seviyesinin altında işlem görüyor. Yani her sektörde farklı farklı değerlendirmek lazım. Bu hisse bilanço gelmeden önce bu piyasa değeri bölü defter değeri oranı 1.4'tü. Yani ederinin neredeyse %40 üzerinde işlem gören bir senetti. Şu anda bu 0.80'den işlem görmeye başladı. Neden? Artık öz kaynaklarımız ciddi oranda arttığı için bu da bizim şirket hissemizin birden ucuzlamasına sebebiyet verdi ki hissenin ansızın bu sert tepkisinin sebebi de buydu. Şimdi size kısaca şöyle takaslarından bahsedeyim. Ayın 15'inden pazartesiden Cuma'ya kadar gerçekleşen aracı kurum dağılımları bunlar. Ama net veriler değil. Net veriler neydi? Bizim şunlardı. Gördüğünüz gibi bunlardı. Takas verisi. Bu aracı kurum dağılımı gün içinde gerçekleşen işlemlerinizi görmenizi sağlar ama buradaki takaslar 2 gün öncesinden itibaren gösterir. Yani net takasları göstermez. Yani burada mesela günlüğe şurada haftalık görünüyor da bu haftalığın içinde son 2 gün yok. Yani Perşembe Cuma günü gerçekleşen işlemler yok. Ama burada var. Şimdi bunlar net veri değil ama lot rakamları değişebilir ama işlemler değişmez. Bunu ne demek istiyorum? Gördüğünüz gibi Bu arada TEP demiştim, yanlışlık oldu. Kusura bakmayın. Bu Gedik karşılamış. Şöyle ünlü hesaplarından 19 milyon lotun çıktığını görüyoruz geçtiğimiz hafta itibariyle ve lotların gördüğünüz gibi 14 milyonunu Gedik karşılamış. Yani bu 23 milyonluk lotun büyük bir çoğunluğu bakarsanız tek bir kurum tarafından karşılanmış gözüküyor. Ve İş, BGC, Global ve Credit Suisse'un gördüğünüz gibi miktar alışları bulunmakta. İlk 5 alıcı ve ilk 5 satıcı genel itibariyle haftanın geneline baktığımız zaman buradaki savaşı buradakiler beraber karşılaşmışlar. Yani bu tarafın aldığı lot sayısıyla bu tarafın sattığı lot sayısı neredeyse gördüğünüz gibi nette oldukça düşük bir rakam olan 187 bin kadar ekside ilk 5 kurum. Şimdi ünlü biliyorsunuz elinde çok yüklü miktarda hisse bulunduran ve çoğunluğu işlem görmeyen statüde lotlardı. Citibank'ın pastada en çok payı olan ikinci ortak olduğunu görmekteyiz. Burada 36 milyona çıkmış durumda. Az önce size göstermiştim ya şurada satışı Gedik karşılamış görünüyordu. Gördüğünüz gibi Gedik üzerinden satın alınma gerçekleşmişse de son iki gün takaslarına baktığımızda şirketin şu anki haftalık bölümünde bu satışın 15 milyonunu gördüğünüz gibi 23 milyon lot çıkmış haftalıkta. Son bir hafta içindeki o ortalama gerçekleşen takas döküm bunlar. Ünlü 23 milyon lot satmış ya, işte burada. Kim karşılamış? Citibank yabancı. Yani Gedik üzerinden alınan lotlar daha sonrasında Virman'la Citibank hesaplarına bir postalanmış. Yani hissede ortak satışı dediğimiz zaman bir korkunç bir tablo oluşturuyor ya yatırımcılar gözünde. Bunu oluşturmanıza pek gerek kalmamış görünüyor. Neden? Bu lotların büyük bir çoğunluğunu zaten Citibank üzerine aktarılmış bile. Nitelikli yatırımcıya kaydırılmış yani lotlar. Genel itibariyle bakarsak zaten 1.40'tan işlem gören hisse 0.80'e düşüyorsa gelen bilançoyla bu hisse artık önümüzdeki dönemde aşağıdan yeni bir şirket alma ihtimali yeniden gündeme gelecek. Çünkü Gözde şirketinin yaptığı iş küçük şirketlere, büyüme potansiyeli iyi olan şirketlere yatırım yapıp onları büyütüp satmak. Şimdi Gözde şirketi önümüzdeki süreçte de bu yükselişini sürdürme ihtimali oldukça yüksek olacak ki şirketin zaten aktif kaynakları da oldukça yüksek bir seviyede işlem görmeye devam ediyor. Şimdi son 3 ay içindeki takas verisine baktığınız zaman da yani 3 ay öncesinden beri gerçekleşen işlemlerde gördüğünüz gibi ilk sırayı atlıyorum. İlk sıra zaten son hafta içinde gerçekleşti. İkinci sırada iş var. Bu işin 3 milyonluk alıcı da zaten son hafta içinde gerçekleşti. Yani demek istediğim zaten hisse çok sığ bir işlem gördü son 3 ayda.
Yani çok miktarda büyük alışlarla ise zaten yukarı çıkartılmamıştı. Kısmi aralarındaki ufak tefek takaslarla zaten biliyorsunuz, zaten böyle bir bilanço gelecekse çoktan ana toplayıcılar bunları bilgisi dahilinde zaten ufak ufak beklentiyi satın alıyorlar. Aylarca yerinde sayan hissenin birden yükselmesini yani kendi kendine olmuyor kısaca. Bu yüzden çok şeffaf olmayan bir piyasada, riskli bir piyasada doğru hamleyi yapabilmek için şirketleri tanımak birazcık daha öne çıkmaya sizin için oldukça önemli. Şimdi teknik analizine bakalım mı? Şöyle biz geçen sefer bir kanal çizmiştik. Şirketin bilançosunu analiz ettiğimizde yaklaşık 8 küsürlerdeydi galiba. O hafta içinde de hemen ertesi günü galiba. Hemen ertesi günü bir tavan gerçekleşmişti. Şimdi baktığınız zaman bu kanalın üzerine çıkılsaydı bu kanalların hepsini silecektik. Şuradan yeni bir kanal çizecektik buraya. Bu bizim kısa vadedeki şirketin yükselme potansiyelini daha iyi görmemizi sağlayacaktı. Teknik analizi çok önemsemiyoruz ama tahta sahiplerinin bu öngörüleri bunların üzerinden yatırımcı kitlesinde yönlendirildiği için biz de onun gibi düşünmeye çalıştığımız için yaptığımızı tekrar hatırlatıyorum size. Şöyle baktığınız zaman piyasada hiçbir şey imkansız değil. Şurada baktığınız hissenin destek seviyesi aslında 8 bölgesiydi ama hisse 8 bölgesinde piyasadaki sallantıdan, çalkantıdan dolayı gördüğünüz gibi bu seviyenin altında işlem görse bile sonrasında kapanış değeri 8.10 oldu. Neden? Bu destek kırılmamış gibi gösterdi. Bu desteğin altına yapılan düşüş ihlal. Yani teknik analizde her şeye bir kılıf var arkadaşlar. Bir destek kırılır. Derler ki ya destek kırıldı ya ondan düştü. Bir de şimdi destek kırılmış ama sonra desteğin üzerine çıkmış. Bunu nasıl açıklayacaksın? Bunun adı da ihlal. Yani her şeye bir kılıf bulabilirsiniz teknik analizde. Ama şirketlerin bilançosunda, şirketin finansalları ile ilgili böyle bir şey söyleyemezsiniz. Her şey ortadadır çünkü. Bu yüzden şöyle genel itibariyle hissede olumlu olduğumu olumlu düşünmeye de devam edeceğim. Merkez Bankası değişikliği, başkanının değişikliği sizi çok karamsarlığa itmiş olabilir ama çok karamsarlığa itmesin. Bu ülke bu sene %7'nin üzerinde bir büyüme potansiyeli oluşturacak ve şu an yurt dışındaki faiz artışı gerçekleştikten sonra bu baskıyı yapan yurt dışındaki o büyük yatırım şirketleri dediler ki tamam, Türkiye artık bundan sonra faiz arttırımı Türkiye'den beklemiyoruz şeklinde açıklamalar gelmeye başladı. Yani biz zaten alacağımızı aldık dediler ki hepsinin zaten yıl sonunda Türkiye'nin 400-500 puan civarında faiz indirimi bekliyorlardı. Yani ne diyeceklerdi? Yılın ikinci yarısında zaten yaza geldiğimiz zaman enflasyon oranı zaten düştüğü için otomatik, yani Merkez Bankası çok mücadele etmese bile faiz enflasyon düşecek.
Diyecek ki enflasyon kontrol altına alındığı için kısa vadede biz faiz indirimi bekliyoruz. Aslında yapmak istediklerini biliyor musunuz? O kadar alışmışlar ki faizi yükseltelim, paramızı koyalım. Yüksek faizden işimiz bittiği zaman çıkalım. Biz çıktığımızda da dolar kuru yüksek olsun ki biz giderken bir de oradan kazanalım. Şimdi adamların yapmak istediği faizi arttırıp yüksek faiz getirisi elde etmek. Bu faiz yükseldiği zaman ne oluyor? Otomatikmen gördüğünüz gibi 7,5 liradan 7,20 seviyesine kadar geriledi dolar. Şimdi adam elindeki yüksek TL ile çıkmadan önce bir şekilde faiz indirimiyle tekrar piyasayı kontrol altına almaya çalışıyor. Merkez Bankası da zaten gördüğünüz gibi genellikle bu araştırma raporlarının tersini yaparsanız tokatlanırsınız. Piyasaları üzerler, para çıkışı gerçekleşir. Bunların önüne geçmek için de gördüğünüz gibi Merkez Bankası onlara uymak zorunda kalıyor ve faiz indirimi yapıyor. Ondan sonra dolar yükseliyor. Adam giderken de para kazanıyor. Bu yüzden şimdi genel itibariyle baktığınız zaman kişiler değişebilir ama ülkenin ekonomik konjonktürünü değiştirmek o kadar da kolay değil. Bu yüzden şimdi Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamalarını ben belki yarın bir açıklama yapar diye geciktiriyorum endeks analizini. Yarın bunları etraflıca konuşacağız, detaylıca. Şimdi biz piyasada herhangi bir şey yokmuş gibi açıklama yapmaya çalışacağım. Teknik analize o şekilde devam edeceğim. Piyasada gördüğünüz gibi 8 seviyesi desteğimiz. Bu destekten tekrar tepki alırsa gördüğünüz gibi şöyle yayarsanız bunu, bakın şöyle yayarsak, şuradan da şöyle aşağı doğru bir çizgi çekersek şöyle, buradan sanki 8.30'u geçince tekrar hisse 9 bölgesine toparlanma, yükselme kotasına girecek resmi bulunmakta. Şimdi dediğim gibi ortak satışı genellikle hissede oldukça olumsuz bir durum ama baktığımız zaman nitelikli yatırımcıya satıldığını tahmin ediyorum ben takas analizindeki tecrübelerime dayanarak. Bu yüzden hissede kısa vadede zaten oldukça ucuz bir seviyede bir bilanço gelmeden önceki seviyeye nazaran hissenin önümüzdeki dönemde yükselişini sürdürmesini bekliyor olacağız ve 9-10 bölgesini kısa sürede aştıktan sonra hissenin tekrar bir teknik analizini yapmaya devam edeceğim diyorum size. Tekrar görüşmek üzere, iyi hafta sonları.